Merhaba gençler, üç dört beş T Y T Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, köklü sayılara geldik. Hemen sayfa yüz kırk sekiz test bir ile başlayalım. Birinci soru ne diyor? Aşağıdaki sayı doğrusunda A B C sayıların yerleri kırmızı renkle işaretlenmiştir. Buna göre A B C sayıları aşağıdaki hangisi olabilir? Şimdi dikkat et. B'den başlayacak olsam B burada ne ile ne arasında? B iki ile üç arasında değil mi? iki ile üç arasında. Köklü olarak yapacak olsam neyin kökü şey kök ikidir? Kök dört mü? Burası da B ne olacak? Kök dokuz mu? O zaman B dediğin ifade kök dört ile kök dokuz arasında olması lazım. Aynı şekilde C'yi düşünecek olsam C hangi sayı arasında? üç ile dört arasında mı? E kökü alacak olsam ne olur? üç demek kök dokuz demektir. C burası da dört demek kök on altıdır. Şeklinde düşebilir. sıfır ile bir arasında olduğu için mesela sıfır ile biri nasıl düşebilirim? E, A sıfır ile bir mi? Aynı şekilde kökünü de alacak olsam yine kök sıfır sıfırdır yani. sıfır kök e, yine A yine kök bir arasında, yani yine bu arada bir sayı mı çıkacaktır? Şimdi bakalım şıklardan hangisi olabilir diyor. Yani şıkları incelemen lazım. İnceleyelim bakalım. B'den başlayacak olursam kök dörtten büyük olacak. Kök iki olmadı. A şıkkı gitti. Kök üç olmadı gitti. Kök üç olmadı gitti. Tamam, bu ikisi olabilir. Öbürde ne olması lazım? Kök dokuzdan büyük olması lazım. Tamam, bu da oldu. Peki D mi E mi cevap? Bir bakacak olsam. Dikkat et, şurada kök iki var. E, kök iki dediğin ifade birden büyük bir sayı mıdır? Bu birden büyüktür değil mi? Çünkü kök iki dediğin e, dikkat et bir, bir buçuk, bir ile iki arasında bir sayıdır. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı oluyor. Evet, birinci soruyu hallettik. Geçelim ikinci soruya. Geçtik bile. iki ne diyor? Sayı doğrusunda göster diyor. Gösterelim bakalım. Şimdi kök altı kalsın. Kök altı burada hangi sayı arasındadır? Kök altı dikkat et. Kök dört ile kök dokuz arasında bir sayı mıdır? X'e bakıyorum şu anda. E, kök dört dediğin ikidir. Kök altıdır. Kök dokuz yani kök dokuz da üç müdür? O zaman iki x üç. iki ile üç arasında olacakmış x. B şıkkı gitti. C şıkkı gitti. D şıkkı gitti. A, E de gitti. Direkt cevap bulduk. Yani diğerlerine bakacak olsam mesela kök on beş dediğin nedir? Kök on beşe bakacak olsam kök on beş nasıl yazılır? Ee, şuraya kök dokuz yazabilir miyim? Şuraya da kök on altı yazabilir miyim? Yazdım gitti. Kök dokuz üçtür. Kök on altı nedir? dört müdür? Yani üç ile dört arasında olacaktır. Z tamam, üç ile dört arasında. Şimdi şu iki kök üç demek, iki içe atarsam yine ne olur? iki içe bak dikkat et. Şuraya yazalım. iki kök üç. iki at içeri. iki içe dört diye mi girer? O zaman burası dört çarpı üç olur. Yani kök on iki olur. Tamam, kök on ikide kök on iki dedim, buraya on üç yazdım. Kök on iki de aynı şekilde yine üç ile dört arası olması lazım. Dolayısıyla ikinci sorunun cevabı ne çıkıyormuş? A şıkkı çıkıyor. Evet, geçiyorum bunda. üç. üç ne diyor?
Gerçek sayılardan hangisi gösterilen sayılardan yanlış gösterilmiştir diye soruyor. Pi üç virgül on dört dedi. Doğru mu? Doğrudur. Tamam. Şu nedir? Ee, bir artı üç bölü dört. Değil mi? Şöyle yazabilir miyim? E, bu dikkat et. bir artı üç bölü dört. E, şurası birden küçük sayı olduğu için bu bir ile iki arasında çıkması lazım. bir ve iki arasında bir sayı çıkması lazım. Doğru mu? O da doğru. Peki sıfır virgül iki. Bakalım buraya bakacak olsam. Bu da doğru. Şu kök sekize bakalım. Şu kök sekizi nasıl yazmış? Şimdi kök sekiz deyince aklıma ne gelir? Kök dört ile kök dokuz gelir. Değil mi? Yani iki kök sekiz ne olur? üç olur. Kök sekizi böyle yazarım. Peki eksi olursa her tarafı eksiyle çarparsam eksi üç eksi kök sekiz eksi iki arasında bir şey çıkması lazımdı. Ama bu ne yapmış? Dikkat et, buraya eksi üç ile eksi dört arasında yazmış. Demek ki yanlış yere yazmış. Dolayısıyla üçüncü soruda A şıkkı yanlış gösterilmişti. Mesela eksi on beş bölü on bir de eksi bir ile iki arasındadır. Çünkü eksi, e, şunu biliyorum. Eksi on bir bölü on bir eksi birdir. E, yukarısı büyük olduğu için eksi birin biraz daha ne olacak? Sonuna doğru gitmesi lazım. Evet, bunu da hallettik. Geçeyim mi? Geçtim. dört. Ne diyor? Aşağıda bir kısmı gösterilmiş hesap makinesinde köklü sayı işlemleri yaparken ekrana gelen her bir köklü sayı yerine bu sayıdan büyük en küçük tam sayıyı işleme sokmaktadır. Ne diyor? Bak şöyle dikkat et. Bu sayıdan büyük en küçük tam sayıya. Makine ekranında işlemin sonucu altı olarak hesaplandığına göre ekrandaki A sayısının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bunun sonucu altı yapıyormuş. Şimdi kırk iki köklü sayı bu sayıdan büyük en küçük tam sayı. Kök kırk iki nedir? Kök kırk ikiye bakacak olsam kimle kim arasındadır? Hemen şöyle aklıma gelir. Kök otuz altı ile kök kırk dokuz arasındadır. E bu da nedir? altı kök kırk iki burası yedi mi olur? Demek ki kök kırk iki adam ne olarak görüyordu? Kök kırk iki yedi olarak görüyor. Çünkü ne diyor? Bu sayıdan büyük en küçük tam sayı. O zaman şuraya yedi. Şunu yazalım. yedi artı kök A kalsın. Kök on sekize bakalım. Kök on sekiz deyince aklıma ne gelir? Kök on altı ile kök yirmi beş gelir. Yani nedir? dört kök on sekiz beş. E bunda kök on sekizden büyük en küçük sayı beştir. Dolayısıyla bunu da kaç olarak görüyor? Bak şunu yedi olarak, şunu da beş olarak görüyormuş. Tamam, bunu da beş görsün. yediden beş çıkarsa iki artı kök A mı çıktı burası? Şimdi bunun sonucunu kaç görmüş? altı görmüş. Yani buradan ne anladım? Kök A'yı kaç olarak görüyor bu adam? dört olarak görüyor. Peki kök A'yı dört olarak görmesi için ne olması lazım? Bu sayıdan büyük en küçük tam sayıya. Bu ne olabilir? Kök dokuz olabilir. Kök dokuzdan büyük kök on altıdır. Kök on olabilir. Kök on bir olabilir. Kök on iki olabilir. Kök on üç olabilir.
Kök on dört olabilir ve kök on beş olabilir. Kök on altı olabilir mi? Olamaz. Peki kök sekiz olabilir mi? Eğer kök sekiz olsaydı bunu ne olarak görecekti? dokuz olarak üç görecekti. Olamaz. Dolayısıyla olabilecek değerleri soruyor. Kaç tane vardı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi oradan arkadaşım hemen neyi düşünüyor? Hocam kök dokuz olur mu? Bak kök dokuzda dikkat et. Ne diyor? Bu sayıdan büyük en küçük tam sayı. Kök dokuz üçtür. Bu sayıdan büyük dört olarak görür. Evet. Dolayısıyla bu sorunun cevabı da C şıkkı çıkıyormuş. Ne yapalım? Geçelim mi? Geçtim. beşte ne diyor? Şimdi bakalım. B eksi A. Şimdi kök A'yı ne görüyor? İyi bak. Kök A'yı iki ile üç arasında bir sayı görüyor. Peki kök A'yı bunu görüyorsa A'yı ne görür? Her tarafın karesini alırsam dört A, bunda dokuz mu görür? A bu arada bir şeymiş. dört ile dokuz. Hani kök beş olabilir, kök altı, kök yedi, kök sekiz, kök dokuz şeklinde olabilir. Peki kök B'yi nasıl görüyor? Kök B'yi dikkat et, beş ile altı arasında bir şey mi görüyor? Şurada görmüş. E, her tarafın karesini alırsam yirmi beş. Burası B, burası kaç olur? otuz altı mı olur? Tamam, bunu bulduk. Şimdi adam bana ne soruyor? Diyor ki B eksi A en çok kaçtır? Hmm, en çok soruyor. Ne yapacağız? En çok bulabilmek için B'yi mümkün olduğunca çok, A'yı da mümkün olduğunca az, az seçmem lazım. Peki B'yi en fazla kaç seçerim? otuz beş. A'yı en az kaç seçerim? beş mi seçerim? E, otuz beşten beşi çıkarsam cevabım kaçtır? Dolayısıyla en büyük değerimiz otuz olması gerekiyor. Evet, beşinci sorunun cevabı da beş çıkmış. Geçelim mi bunda? Geçtim. Yukarıdaki verilen sayı doğrultusunda A değeri aşağıdaki hangisi olabilir? Şimdi kök on yediden dikkat ne diyor? Kök on yediden büyük iki kök on, iki kök altı. ikiyi bir içeri atalım bakalım. İçeri nasıl gidecek? iki kök altı. iki içeri nasıl geçer? Hop bakacak olsam e, dört diye girer. dört çarpı altı da bu da kök yirmi dört olur. Burası kök yirmi dört olur. Peki dikkat et. E, kök on yedi dediğin ifade dörtten büyüktür. Kök yirmi dört de beşten. Demek ki A dediğim ifade dört ile beş arasında bir sayıymış. dörtten büyük, beşten de küçük bir sayı olması gerekiyormuş. Peki bakalım A şıkkı. A şıkkı ne? on bir bölü iki mi? on bir bölü iki nedir? beş buçuktur. Oo, çok büyük çıktı. B şıkkı. B şıkkı ne? sekiz bölü üç mü? sekizi üçe bölersem iki virgül bir şeydir. Bu da çok küçük çıktı. C şıkkı. C şıkkı ne? yirmi bölü üç. yirmi üçe bölersem altı virgül bir şeydir. Bu da çok büyük çıktı. D şıkkı kalsın. E şıkkı on bölü üç yaparsam onu üçe bölersem üç virgül bir şey olur. Bu da çok küçük bir şey çıktı. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı çıkar. D nedir? dokuz bölü iki ya. dokuz bölü iki dediğim ifade dört buçuktur. dört ile beş arasındadır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı çıkar. Evet, bunu da hallettik. Geçeyim mi? Geçtim.
Ne diyor? Aşağıdaki hangisi kök beş sayısından büyük, kök yedi sayısından küçük? Yani kök beş, şuraya A diyelim daha deminki soru gibi. Buna da ne diyelim? Kök yedi diyelim. O zaman ne çıkması lazım? beş A kare yedi çıkması lazım. Karesini aldım mı böyle bir şey çıkması lazım değil mi? beş ile yedi arasında çıkması lazım. Peki bakalım şıklara teker teker bakacak olursam. Nedir bu? E, A şıkkı şurada yazalım. A şıkkı beş kere iki ne çıkıyor? Şunu şunu çarpıyorum. on bir ekliyorum. on bir bölü beş mi? E, A şıkkı bu çıkıyor. Al bunun karesini yüz yirmi bir bölü yirmi beş çıkar. yüz yirmi biri yirmi beşe bölersem ne çıkar? yüz yirmi biri yirmi beşe bölersem. dört, dört kere yüz, yirmi bir kaldı. dört virgül bir şey çıkıyor A şıkkı. Bak bu dikkat et. dört virgül bir şey çıkıyormuş. Karesi. Karesine göre bakıyorum, tamam mı? E, karesi dört virgül bir şey çıktığı için olabilir mi? Olamaz. Karesi beş ile yedi arasında olması lazım. Peki buna bakacak olsam beş kere bir beş, dört daha dokuz. B şıkkı ne olacak? dokuz bölü beş mi çıkacak? Al karesine ne çıkar? seksen bir bölü yirmi beş çıkar. Oo, yüz yirmi bir bölü yirmi beş. dört virgül bir şey çıkıyorsa bu ondan daha küçük çıkacak. E, beş ile yedi arasında düşme ihtimali yoktur. Bunu da geçtim. C şıkkına bakacak olsam beş kere iki on, dört daha on dört bölü beş çıkacak. Değil mi? Şöyle şunu şunu çarptım. on karesini alırsam bak dikkat et. Burada ne yapıyorum? Karesini alıyorum. on dördün karesi yüz doksan altı bölü yirmi beş mi olur? yüz doksan altıyı yirmi beşe böleceğimi düşünürsem. Nerede böleyim? Şurada böleyim. yüz doksan altıyı yirmi beşe bölersem. altı desem, yedi desem yüz yetmiş beş. Oo, burada yediden daha büyük bir şey çıkıyor. Yani şurası da yediden büyük çıkıyor. Ama ne çıkması lazım? beş ile yedi arası çıkması lazım. Bu da olamaz. Şimdi D şıkkı, D şıkkını şurada yapalım. Şurada ne yapacağım? üç kere iki altı, bir ekle yedi bölü üç mü? yedi bölü üç. Al karesini kırk dokuz bölü dokuz olur. Şimdi kırk dokuzu dokuza böldüğümü düşünürsem beş kere desem kırk beş, kalan bir şey. Dolayısıyla beş virgül bir şey çıkıyor. Aa, biz de beş ile yedi arası aradığımız için beş virgül bir şey arıyoruz. Dolayısıyla bu olur mu? Olur. Peki E şıkkı, E şıkkına bakalım. Şurada gösterelim E şıkkını. Ne diyor? dört kere bir dört, üç ekle yedi. yedi bölü dört mü olacak? Al karesini kırk dokuz bölü on altı çıkar. Bu da üç virgül bir şey çıkar. Bölersen. Dolayısıyla E şıkkı da olmaz. Buradan yedinin cevabı ne çıkıyormuş? D şıkkı çıkıyor. Evet, bunu hallettik. Geçeyim mi? Geçtim. Şimdi T Y T iki bin on sekizde çıkmış soru. Bakalım ne diyor? İki bölme dikdörtgen prizması şeklindeki bir buzdolabının alt bölmesi bir buçuk metre, üst bölmesi sıfır virgül beş metre yüksekliğindedir. Buzdolabının üst bölmesi üzerinde uğur böceği şeklinde bir süs aşağıdaki gibi yapıştırılıyor. Yapıştırılan bu süsün yerden yüksekliği metre türünde aşağıdaki hangisi olabilir? Şimdi dikkat et. Uğur böceğinin e, bulunduğu mesafe x desem bu x ne olması lazım? bir buçuktan büyük.
ikiden de küçük olması lazım. Hmm. Şimdi şıklara bakalım. A dediğim ifade nedir? Kök ikidir değil mi? Kök iki kimle kim arasındadır? Kök bir ile kök dört arasındadır. E, kök bir ile kök dört arasında bir, kök iki. Ne çıkar? iki. Peki A şıkkı bir ile iki arasında. Güzel. Peki kime daha yakın? Bu buna daha yakındır. Yani bire daha yakındır. Dolayısıyla kök iki dediğin ifade buçuklu olarak bakacak olsam bir, kök iki, bir buçuk. Yani bir ile bir buçuk arasında olması lazım. A şıkkı olur mu? A şıkkı olmaz. Zaten dikkat et. Kök beş ikiden büyük. Bu ikiden büyük mü? Çünkü kök dört. Bu da ikiden büyük, bu da ikiden büyük. Bunların hepsi ikiden büyük. Dolayısıyla cevabın ne olması lazım? Kök üç olması lazım. Kök üçe bakacak olsam. Kök üç kimle kim arasındadır? Bakıyorum kök bir ile kök dört arasında olması lazım. Kime daha yakın? Şuna daha yakın olduğu için ne diyeceksin? bir buçuktan daha büyük olacak. X yani kök üç. Burası kök dört, iki mi diyeceksin? Aha, bir buçuk ile iki arasında çıktı. Cevabımız kök üç olur diyoruz. Evet. Bunu da hallettik mi? Hallettik. Geçeyim mi? Geçtim. dokuz. Ne diyor? Aşağıdaki uzunlukla gösterilmiş iplerin her biri ayrılarak bir, e, ayrılabilecek kadar bir santim uzunluktaki parçalara ayrılıyor. Buna göre üç ipin hepsini elde edebilecek bir santim uzunluktaki parça sayısı toplamda en çok kaçtır? Şimdi üç kök üç. üç kök üç nedir? A için yapıyorum. üçe içe atarsam nedir? Hocam bu üçü içe attım. üç içe dokuz diye gitti. dokuz çarpı üç. Bu da kök yirmi yedi mi oldu? Kök yirmi yedi dediğim ifade nedir? Kök yirmi beşten daha büyüktür. Kök otuz altıdan daha küçüktür. Yani beş kök yirmi yedi kök otuz altı. O zaman kök yirmi yedi dediğim ifade kök otuz altıyı da şuraya dur. Oraya kök otuz altı yazmayalım. Ne yazalım? altı mı yazalım oraya? Buraya altı yazalım. Kök yirmi yedi dediğim ifade beş virgül bir şey çıkıyor. Peki ben bunu bir santimlik parçaya ayırıyorum ya. Kaç tane parça ayırırım? beş parça ayırırım bundan. A'dan beş parça. Peki B için yapacak olsam. B neymiş? dört kök üç. dördü içeri attım. dört içeri nasıl gidecek? on altı diye gidecek. Şöyle dört kök üç. dördü içeri attım. Bu on altı kök üç oldu. Hop, ne yaptım? Biri beni durdursun. on altı çarpı üç oldu. Bu da kök kırk sekiz oldu. Bak kök kırk sekiz kök otuz altı ile kök kırk dokuz arasında, yani altı ile yedi arasındadır. Dolayısıyla B'den kaç parça elde edersin? altı parça elde edersin. Küçüğe göre bakarsın altı buçuk gibi bir şey çıkıyor bu. Bu ne çıkıyor? altı virgül bir şey çıkıyor. En fazla altı parça elde edebiliriz. Peki C şıkkı beş kök beş. beşi içeri attığımı düşünsem beş içeri nasıl gidecek? yirmi beş diye mi? yirmi beş çarpı beş mi olur? Yani kök yüz yirmi beş olur. Peki kök yüz yirmi beş nedir? Şurada dikkat, şurada göstereyim. Kök yüz yirmi bir, kök yüz yirmi beş, Kök yüz kırk dört. yüz yirmi bir on birdir, on ikidir. Yani on bir virgül bir şey çıkıyor. on bir virgül bir şey çıkıyor. O zaman bundan da kaç parça elde ederim? on bir parça mı elde ederim? Bana ne soruyor? Bu parçaların toplamını soruyor. on bir, beş, altı. Ne çıkacak? Buradan yirmi iki çıkması lazım. Evet, dokuzuncu sorunun cevabı da E şıkkı çıkıyormuş. Böylelikle birinci testi bitirdik. Diğer testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.